Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. F-35 uçaklarına savaş açtılar, imzalar atıldı. ABD'li Lockheed Martin firmasının F-35 savaş uçaklarına karşı birçok kuruluş harekete geçti. Dünyanın dört bir yanından 220 STK ve uluslararası kuruluş, ABD Başkanı Joe Biden'a gönderilmek üzere mektup imzaladı. Söz konusu mektupta F-35 savaş uçaklarının üretiminin derhal durdurulması istendi. Ekonomik belirsizlik, iklim krizi, insanlar ve gezegen için barış ve istikrarın gerekli olduğu bir zamanda 220'den fazla kuruluş, Amerika Birleşik Devletleri'nin F-35 programını sona erdirmek için uluslararası bir kampanyada bir araya geliyor. Chomsky ve diğer yetkililer, Başkan Joe Biden ve ABD Kongre üyelerine hitaben ortak bir mektubu imzalarken, yurt dışından kaynaklanan zararlar, programın vergi mükelleflerine maliyeti, verimsizlikler ve başarısızlıklar, F-35'lerin çevresel etkisi ve eğitimin yerel topluluklar üzerindeki etkilerinden bahseden büyük organizasyonlar koalisyonuna Ben Cohen, Roger Waters, Noam'ın katılacağı bildirildi. Pink Floyd'un kurucu ortağı Roger Waters, ABD hükümetine feci 35 savaş uçağı programına sona erdirmesi çağrısında bulunmak için dünyanın dört bir yanından 200'den fazla kuruluşa katıldım çünkü küresel bir topluluk olarak önceliklerimizi büyük ölçüde değiştirmemiz gerekiyor dedi. Yaptırım uygulamasını talep eden Waters, F-35'in satıldığı ve üretildiği ülkelerdeki insanlara savaşa değil hayata yeniden yatırım talep etmemizin zamanı geldi diye devam etti. Talebi imzalayan kuruluşlar arasında Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Meksika, Paraguay, Almanya, İspanya, Kenya ve İsviçre'den insani çıkar grupları yer alıyor. ABD'nin F-35'leri dünya çapındaki ülkelere satma niyetiyle bu ülkelerin vatandaşları programı ve bu satışları geri çekiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.